Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Gurbet diyarı veya ata diyarı veya bütün sevdiklerimizin bulunduğu mekanlardan Bulgaristan Sofya'dayız yine. Sofya'da hüzünlü bir mekandayız. Burası Müslüman, Hristiyan ve Yahudilerin genel manada mezarlık olarak kullanmasına tahsis edilmiş bir alan. Sultan 5. Murad'ın kızı Fatıma Sultan'ın kabrinin başındayız. 1930'larda vefat eden bu hanımefendinin mezarını Bulgar Kralı 3. Boris yaptırmış. Mezarın yapıldığı döneminde burada Sultan 5. Murad'a ait bir tuğra var. Ancak sonraki dönemde gelen ve maalesef bazı noktalarda insanlıktan nasibini almamış olan kişiler tarafından kırılmış. Şöyle baktığımız zaman şurada bizi bu mezarda kimin mevcut olduğuna dair bilgilendiren bir kitabe görüyoruz. Osmanlı padişahlarından 5. Sultan Murat Han, affedersiniz, Osmanlı padişahlarından Sultan Murat Han'ı, Murat-ı Hamis Hazretleri'nin kerimeleri olup Hasebul Kader, çok ilginç bir cümle, Hasebul Kader, bu diyarı gurbette rahmeti Rahman'a iltica eden mağfuretün leha Fatıma Sultan Hazretleri'nin kabri münevverleridir. Evet, 1349 Hicri 2 Recep Pazar 1930 23 Teşrin-i Sani senesi vefat tarihi. Allah-u Zülcelal kendisine rahmet eylesin. Diyarı gurbette vefat eden Osmanlı sultanları ve Osmanlı sultanlarının evlatlarına ve hanımlarına rahmetiyle muamele eylesin. Ruhuna el Fatiha.